Merhabalar sevgili yatırımcılar, ben Bora Öztürk. Power Trade Finance adına bir haftaya bakış videosunda daha birlikteyiz. Bugün on Ocak Pazar günü iki bin yirmi birin ikinci işlem haftasına giriş yapmak üzereyiz. Yine her zaman olduğu gibi tabii ki haftalık takvimle şöyle bir başlangıç yapalım. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor? Pazartesi gününe bakacak olursak zaten tatil, herhangi bir haber verisi açıklaması beklemiyoruz. Salı günü dolar tarafından iki tane önemli açıklama mevcut. Çarşamba günü dolar tarafından açıklamalar bekliyoruz. Salı çarşamba doların günü olarak söyleyebiliriz aslında. Perşembe gününe bakacak olursak doların yanına bir de euro tarafından açıklanmasını beklediğimiz iki tane önemli haber verisi bulunuyor. Bunlardan birincisi gayri safi yurt içi hasıla çeyreklik olarak sekiz buçuk, yüzde sekiz buçuk olarak bir beklenti, daha doğrusu önceki açıklama yüzde sekiz buçuk ama herhangi bir şekilde beklentiyle alakalı bir veri bulunmuyor. Aynı zamanda aslında Perşembe gününün en önemli haberlerinden bir tanesi de Euro tarafından para politikası duyurusu. Şimdi bu bölgede, daha doğrusu Euro bölgesinden bu para politikası duyurusuyla alakalı teşvik konusuyla ilgili bir açıklama da gelebilir. Tabii ki bu da önemli bir hareketliliğe sebep olacaktır. Onun haricinde on altı otuz ve yirmi otuzda F E D Başkanı'nın konuşması var. on altı otuzda da işsizlik haklarından yararlanma başvurularını takip ediyor olacağız. Daha önceki açıklamaya göre düşük bir beklenti içerisinde olduğunu görüyoruz. Cuma günü zaten hafta kapanışıyla, haftanın kapanış günü olmasına rağmen çok ciddi bir veri trafiği bizi bekliyor olacak. üç tane saat onda sterlin tarafından önemli açıklama bekliyoruz ve ondan sonra dört buçukta aynı saatte yine açıklanacak dolar tarafından üç önemli makroekonomik, makroekonomik verisi bulunuyor. Bu hafta yine volatilite yüksek bir hafta olacak gibi görünüyor. Bakalım geçen haftaya kıyasla bu haftada bizi neler bekliyor olacak. Şimdi şöyle bir gündemdeki önemli haberlere birlikte bir göz atalım. Petrol fiyatlarına etki edebilecek bir haberle başlangıç yapıyoruz. Irak'ta petrol fiyatlarını arttırdı haber başlığımız. Haber içeriğine bakacak olursak Suudi Arabistan'ın ardından Irak'ta Asya piyasasına verdiği ham petrol fiyatlarını arttırdı. Irak, A B D'ye yaptığı petrol ihracatında da fiyat artışına giderken Avrupa'ya uygulanan tüm tarifelerde indirim yaptı. Zaten haftayı grafiğimize de baktığımız zaman göreceğiz ki yine petrol ciddi bir yükselişle aslında kapattı. Yine bir kazanç haftası oluşturdu kendisine ve bu habere de bakacak olursak yine petrol fiyatlarını yukarı çekecek bir sebep daha bulduk diyebiliriz. Teknik olarak incelememizde de bu fiyatların potansiyel olarak yükseliş gerçekleştirmesi durumunda hangi seviyelere kadar gidebileceğini birlikte zaten yorumlamaya devam edeceğiz. Evet, aşı haberlerinden bir hafta. Yine İngiltere'de, e, İngiltere ile alakalı, İngiltere aşı, daha doğrusu İngiltere'deki aşı ile alakalı toparlayamadım bir türlü. İngiltere aşı hedefine doğru ilerliyor haber başlığımız. İçeriğine bakacak olursak İngiltere Sağlık Bakanı ülkenin koronavirüs aşılamasında hedefe ulaşma yolunda olduğunu belirtti. E, günde iki yüz binden fazla aşılamanın yapıldığını ifade etti. E, yani umuyoruz ki tabii bu aşıların sonuçları da iyi olur. Yani aşılama yapılmasının yanında e, önemli ölçüde etki gösterdiğine dair bir e, istatistik verisine de ihtiyacımız var. Çünkü mevcut duruma bakacak olursak e, mutasyona uğramış bir virüs artık başımızdaki dert. Bir önceki virüse kıyasla çok daha hızlı yayıldığını ve mutasyona sürekli uğradığını da dile getirmiştik. Bakalım e, bu durumdaki e, virüse karşı yapılan aşıların ne derece olumlu sonuç verdiğini artık yaşayarak görebileceğiz diyebiliriz. E, tabii ki petrol fiyatlarına aşılardan gelen olumlu haberler de e, yükseliş yönlü destek oluyor. Bunu da zaten daha önce dile getirmiştik. Şimdi daha önceki ilk okuduğumuz habere karşı e, haberle birlikte aşı tarafından da İngiltere'den böyle bir haber gelmesi tabii ki yine petrol e, hareketliliğini arttıracak niteliğe sahip diyebiliriz. Bunun dışında bir diğer haberimiz Trump'ı zor bir hafta, hafta bekliyor. Haber başlığımız. Haber içeriğine bakacak olursak A B D Başkanı Donald Trump destek, destekçilerinin düzenlediği kongre baskını sonrasında başkanlık günlerinin en zor günlerini geçiriyor. Demokratlar A B D tarihine geçen olayların ardındaki, daha doğrusu ardından önümüzdeki hafta Trump'a yönelik yeni hamlelere hazırlanıyor diye bir haber başlığımız var. E, zaten Georgia'daki e, seçimlerde mevcut sonucun ardından gerçekleşen baskını geçen haftada zaten önemli ölçüde takip ettik. Bunun üzerine bu haftanın tabii ki bu bağlamda tekrar Trump tarafından zor bir hafta olarak beklenmesi çok doğal. Artı Trump destekçilerinin de, hatta şöyle bir haber de vardı. Trump'ın bu durumdan, bu olaydan sonra Twitter adresi askıya alındı ve Trump destekçilerinin de kullandığı uygulamalara önemli ölçüde engeller de konduğunu biliyoruz. Bir de bunun üzerine zor bir hafta bekliyor haber başlığımızla birlikte. Bakalım bu hafta Trump ve Biden tarafında nasıl bir çekişme gerçekleşecek diyelim. Ve takvimimize baktık. Haberlerimizi inceledikten sonra şöyle bir artık teknik grafiklerimize geçiş yapabiliriz. Yine Euro dolarla bir başlangıç yapalım.
dört saatlik grafikte Euro dolarda ciddi bir satış baskısı görmüştük aslında hafta kapanışı öncesinde. Gördüğümüz kadarıyla da bir yirmi üç kırk dokuz seviyesinden sert bir satış baskısı yatay destek hattının da altında kapanışla birlikte haftayı bu bölge altında kapattığını görüyoruz ve bir yirmi iki on dördün iki sefer destek bölgesi olmasına rağmen kırıldığını şu an için görebiliyoruz. Piyasa açılışıyla beraber eğer alımların devam etmesini bekleyeceksek mutlaka bir nokta yirmi iki seksen dördün üzerinde bir hareketin olmasını görmemiz gerekir. Çünkü önemli bir yatay destek hattı ve her seferinde fiyatı yukarı taşıyan, yani hangi seviyeden itibaren bir yirmi elli sekiz seviyesinden itibaren fiyatı her temasta yukarı yönlü taşımaya devam eden bir destek hattının artık ihlal edilip hacimli bir mumla altında kapanış yaptığını görebiliyoruz. Ve burada her zaman dile getirdiğimiz bir diğer nokta birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci dokunuşlar olmasına rağmen burada ciddi bir e, hacimli kırılımla birlikte destek e, hareketi bozulmuş görünüyor. Yükselişin devam etmesi için dediğimiz gibi bir nokta yirmi iki seksen dört üzerinde bir hareketin olmasını görmemiz gerekecektir. Eğer piyasa açılışıyla birlikte satış baskısı devam edecek olursa destek hattı altında bulunduğu sürece bir nokta yirmi iki on dördün altında baskının devam etmesiyle birlikte biz sırayla tabii ki bir nokta yirmi bir yetmiş altı ve bir nokta yirmi bir yirmi bölgesini, seviyesini takip ediyor olacağız. yirmi bir yirmi seviyesinde hem daha önceden gelen ikinci temasla birlikte yeni bir yükseliş hareketi başlatan destek bölgesi, aynı zamanda burada potansiyel olarak tabii ki geçerli olabilecek bir durum söz konusu. Potansiyel bir alım yönlü tekrar yirmi iki on dörtlere, yirmi bir yetmiş altılara kadar yükseliş gerçekleştirebilecek bir e, alış formasyonu aslında aktif olacak. Tabii ki burada fiyatın bir nokta yirmi bir yirmiye ulaşmasının ardından vereceği tepkiyi de beklemek, gözlemek gerekecektir. Bunun dışında Euro dolarda durumumuz şu an için satıcılı durumda devam ediyor diyebiliriz. Piyasa açılışıyla tabii ki bu durumun ne ölçüde devam edeceğini takip etmeye devam edeceğiz. Euro dolardan sonra sterlin dolara şöyle bir göz atalım. Sterlin dolarda da bir sıkışma durumu söz konusu aslında. bir otuz altı otuz altı seviyesi haftayı kapatırken son günde ciddi bir satışla birlikte tekrar bu destek bölgesinin testini ve destek bölgesinin içinde bir kapanışı gerçekleştirdi. Aslında bu destek bölgesi önemli çünkü son yükseliş hareketinden sonra gelen e, satış dalgasının ilk tepki aldığı nokta ve yeni bir zirve yapamadan tekrar test ettiği nokta ve yine bir zirve yapamadan tekrar test ettiği bir nokta olduğunu görüyoruz. Şimdi Az önce bahsettiğimiz şeklin aynısı şu an için yukarıdan direnç bölgesi olarak gerçekleşmeye devam ediyor. Birinci, ikinci ve üçüncü temas. Üçüncü temasın ardından da yine bir düşük yükseliş zirvesi ve ardından tekrar destek bölgesinin içinde bir kapanış yaptığını görebiliyoruz. Şu an itibariyle teknik olarak yorumlayacak olursak bir otuz beş kırk birin altında satış baskısının devam etmesi veya bir gap'li açılış gerçekleşmesi durumunda bu bölge altında devam etmesi, yani fiyatın bölge altında kalması durumunda tabii ki bir otuz dört yetmiş bir ve bir otuz üç seksen dokuz seviyelerini takip etmemiz gerekecek. Ve bir otuz üç seksen dokuz seviyesinde az önce Euro dolarda olduğu gibi potansiyel olarak bir düzeltme veya geri dönüş durumu söz konusu yaratabilecek bir alış formasyonumuz aktif olacak. E, tabii ki fiyat bu seviyeye ulaştığında artık burada vereceği tepkiyi kontrol etmemiz gerekecek. E, düşüş yönlü yorumumuz bu şekilde. Yükseliş yönünde ise hareketin devam etmesi ve yeni bir zirve yapması için mutlaka bir otuz altı otuz altı ve yatay direnç hattının üzerinde bir yükseliş hareketi görmemiz gerekecektir. Tabii ki bunu da destek bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış hareketi olmadan önce yapabilmesi gerekir ki e, yükseliş hareketinin yatay direnç ve otuz altı otuz altı üzerinde hızlanmasını ancak o şekilde bekleyebiliriz. Sterlin dolardaki de durumumuz şu an için bu yönde. U S D Japon yenine bir bakalım. Aslında uzun süredir takip ettiğimiz bir diğer dört saatlik grafikte hatta takip ettiğimiz bir diğer paritemiz. Ee, önemli bir şekilde aslında çıkışını yüz üç altı yüz üç sürekli yatay direnç hattından tepki alarak aşağı doğru gelse de şu an için yüz üç altı yüz üçün üzerinde bir yerleşmiş durum ve kalıcılık sağlamış olduğunu görebiliyoruz ve hacimli bir yükseliş mumuyla testinden sonra tekrar yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Şimdi burada nasıl bir beklenti içinde olmamız gerekiyor? Baktığımız zaman yüz iki beş yüz doksan bir seviyesinden yukarı doğru ciddi bir hacimle gelen bir yükseliş hareketi, yükseliş dalgası olduğunu görebiliyoruz. Buradaki beklentimiz teknik olarak inceleyecek olursak tabii ki yine yüz üç altı yüz üç seviyesi üzerinde kaldığı sürece yükseliş hareketinin devam edebileceğini öngörebiliriz. Bu hareketin hızlanması için de yüz dört nokta yüz elli bir seviyesinin üzerinde alımların hızlanarak tekrar yüz dört beş yüz yetmiş dokuz seviyesine kadar devam edebileceğini söyleyebiliriz. Aksi takdirde bölge altında tekrar kanalın içerisine girme durumu söz konusu olacak olursa ilk olarak yüz üç üç yüz on altı, ardından yüz üç seviyesi ve tabii ki buradaki kademe destek bölgelerimizi takip etmemiz gerekecektir. Burada aslında önemli bir destek bölgemiz olarak da şu alanı özellikle takip edebiliriz. Bu seviyemizi de şuraya yerleştirecek olursak şöyle hemen bunu da işleyelim.
Tekrar kanal içerisinde bir satış baskısı gerçekleşecek olursa potansiyel olarak bu bölgeden bir alım takviyesiyle yukarı yönlü bir hareketi tekrar bize gerçekleştirebilme potansiyeli de var. E, tabii ki bunu yapmak zorunda değil. Fiyat direkt bu bölgenin üzerinde de yükseliş hareketine devam edebilecektir. Ama olabilecek, oluşabilecek veya gerçekleşebilecek tüm aksiyonları, tüm senaryoları birlikte incelemiş oluyoruz bu şekilde. yüz üç sıfır elli yedi ve yüz iki sekiz yüz yetmiş dört destek bölgesi önemli bir destek bölgesi olarak görünüyor ve bu bölge üzerinde kaldığı sürece de yükseliş hareketinin tekrar başlayabileceğini öngörebiliriz. Bölge altında bir kırılım bile tekrar yüz iki beş yüz doksan bir seviyesini bize verebilecek kapasiteye de sahiptir aynı zamanda. Dolar T L'ye bir göz atalım şöyle. Yine dört saatlik grafiğe baktığımız zaman aslında daha önceki haftalarda da hep dile getirdiğimiz yedi yirmi üç haftalık bazda, orta uzun vadede, hatta uzun vadede önemli bir destek seviyesi olarak biz bunu dile getirmiştik ve yedi otuz kırılımıyla birlikte yedi yirmi üç testinin gerçekleşebileceğini de öngörmüştük. Şu an itibariyle baktığımız kadarıyla yedi otuzun altında yedi yirmi üç temasından sonra ciddi bir alış takviyesiyle yükseliş hareketini gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Şu an yedi otuz hala önemini koruyor ve direnç hattı üzerinde bir fiyatlama olduğunu görebiliyoruz. Kısıtlı bir yükseliş olsa dahi yedi otuz ve direnç hattı üzerinde olan fiyatın bu seviye üzerinde tekrar yükseliş yapmasını öngörebiliriz. Böyle bir durumda yedi kırk üç ve yedi kırk dokuz bizim önemli olarak bekleyeceğimiz, bekleyebileceğimiz iki tane direnç seviyesi. Aksi takdirde tekrar satış baskısı alması ve yedi otuzun kırılmasıyla birlikte yedi yirmi üçü bir kez daha test edebileceğini söyleyebiliriz. yedi yirmi üçün altında ise yedi seviyesine kadar hem teknik hem de psikolojik olarak bir destek seviyesi, yedi yirmi üçün ardından beklenti dahilinde yedi seviyesine, yedi nokta sıfır seviyesine kadar bir satış baskısı gerçekleşmesi de muhtemel olacaktır. Dolar T L'den sonra hemen DAX'a bir göz atalım. Evet, DAX'ta da aslında şu an için daha önceki haftada yine çizim yaptığımız grafiğimizde bir değişime olmadığını görebiliyoruz. DAX'ta on üç bin dokuz yüz on iki nokta dört önemli destek bölgesi üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yönünün hala yukarı olduğunu söyleyebiliriz. on dört bin yüz altmış beş direnç seviyesinin geçilmesiyle birlikte de on dört bin dört yüzlere kadar varabilecek bir alış hareketinin, yükseliş hareketinin devam edebileceğini öngörebiliriz. Hatta DAX'ta günlük olarak da aslında bir beklentimiz mevcut. Günlük grafiğe baktığımız zaman ciddi bir satıştan sonra tekrar yukarı yönlü bir toparlama ve Bir düzeltmenin ardından yeni bir impuls hareketi gerçekleştirdiğini ve yeni bir zirve gerçekleştirdiğini buradan görebiliyoruz. Baskının bu bölge üzerinde, yani on üç bin günlük olarak söyleyecek olursak on üç bin sekiz yüz yirmi sekiz nokta sekiz bölgesi üzerinde günlük hareketin devam etmesi durumunda on dört bin dokuz yüz altmış ikiye kadar varabilecek bir alış hareketinin olduğunu söyleyebiliriz veya olabileceğini teknik olarak söyleyebiliriz. Tabii ki bu uzun bir vade olduğu için biz bunu her zaman olduğu gibi dört saatlik grafikten adım adım takip ederek gerçekleştirebileceğiz. dört saatlik grafiğe baktığımız zaman dediğimiz gibi hem yatay destek hattı üçüncü temas bölgesi olmasıyla birlikte hem de önemli bir destek bölgesi olmasından dolayı mutlaka bu bölgenin fiyatın tekrar bu bölgeye gelmesiyle birlikte takip edilmesi gereken bir bölge olduğunu dile getirebiliriz. Ve bölge üzerinde de kaldığı sürece yukarı yönlü hedeflerimiz teknik olarak on dört bin yüz altmış beş ve on dört bin dört yüz olarak karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde de bir günlük hedefimiz hala burada fiyatın oraya doğru ulaşmasını bekliyor. DAX'tan sonra Ons grafiğine bakalım. Ons grafiği aslında ons Cuma günü ciddi bir kıyım gerçekleştirdi. Çünkü ons'ta sürekli bir yukarı yönlü hareket beklentisi içerisine girildiğinin farkındayız. Ama e, Cuma günü önemli bir haber açıklaması dolar tarafından geldi. Bunun ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Tarım dışı istihdam verisi bir önceki açıklamaya rağmen çok düşük bir beklenti içerisindeydi ve beklentinin de altında aslında çok kötü bir veri açıklaması sundu. E, tabii ki bununla birlikte dolardaki zayıflamanın daha şiddetleneceğini ve onsun tekrar yukarı yönlü bir hareket gerçekleştireceğini bekleyebilirdik. Fakat e, her T D I haberinde de özellikle dile getirdiğim gibi gözden kaçırılan bir şey daha var. Saatlik kazançlar. Şimdi saatlik kazançlar ekonomik takvimde en önemli şeklinde filtreleme yaptığınız zaman bu görünmeyecektir. İki yıldız olarak görünür fakat tarım dışı istihdamla birlikte değerlendirilmesi gereken çok çok önemli bir veri saatlik kazançlar. Tarım dışı istihdam verisi çok kötü gelmesine rağmen saatlik kazançlarda beklentinin üç katı iyi gelmesi tabii ki dolarda kısa vadede olsa bir değerlenmenin söz konusu, değerlenmeye daha doğrusu sebep oldu. Bununla birlikte teknik olarak baktığımızda zaten bin dokuz yüz altı ve bin sekiz yüz doksan üç seviyesi önemli bir destek bölgesiydi ve bunun yanında yatay destek hattına dikkatlice bakacak olursak birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci temasın ardından artık yeni bir zirve yapamadığını ve bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış seviyesi, hatta bunun yanında bin dokuz yüz kırk iki nokta altı seviyesini hatırlayanlarımız vardır. <clears throat> dört saatlik grafikte aslında bin dokuz yüz kırk iki nokta altı seviyesinde bir satış baskısı olabileceğini söylemiştik. bin dokuz yüz kırk ikinin biraz üzerinde hareketlenme yapmış olsa da çok ciddi bir şekilde satış baskısını buradan aldığını görebiliyoruz ve Ardından yatay destek, çok önemli bir yatay destek hattıydı bu ve e, sürekli fiyatı yukarı taşımaya devam ettiği halde buradan aldığı tepkiyle bu bölge tekrar çalışmadı. Ardından tarım dışı istihdam kötü gelse de saatlik kazançların dolar karşısında, daha doğrusu dolara sağladığı destekle birlikte onsta çok ciddi bir satış hareketi burada izledik. E, bu bağlamda aslında bin sekiz yüz doksan üç ve bin sekiz yüz elli beş seviyeleri e, satış yönlü hedeflenebilecek ve beklenebilecek seviyelerde. Şu an itibariyle aslında bin dokuz yüz, pardon, bin sekiz yüz ellinin bir altında kapanış olduğunu görebiliyoruz ama şu an haftayı bin sekiz yüz kırk dört nokta sekizin üzerinde bir potansiyel dönüş hareketi diyemeyiz aslında buna ama piyasa açılışıyla birlikte eğer fiyat tekrar bin sekiz yüz ellinin içinde ve üzerinde kapanış yapacak, yukarı yönlü hareketini devam ettirecek olursa bin sekiz yüz yetmiş altı nokta bir bizim takip edebileceğimiz ilk önemli direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki yükseliş hareketinin e, ana yön itibariyle devam etmesi için bin dokuz yüz altının üzerinde bir kalıcı hareket görmemiz gerekecek. E, şu an itibariyle tam tersi yönde bir hareket olması durumunda da bin sekiz yüz on dokuz nokta dört önemli destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Aslında ons bu hafta en önemli grafik durumunda diyebiliriz. <clears throat> Ons'tan sonra bir de petrol fiyatlarını inceleyelim. Bakalım haberlerin desteği teknik tarafta nasıl bir yansıma bulmuş. Şimdi zaten daha önce dile getirdiğimiz gibi yükseliş hareketi devam edecek olursa elli altı kırk beşe kadar bir yükseliş hareketi e, takip edebiliriz demiştik. Şu an itibariyle elli altı yirmi beş ile fiyatın haftayı kapattığını görebiliyoruz. Birlikte baktığımız haberlere bir dönecek ve hatırlayacak olursak e, petrol fiyatlarındaki artışın desteklenebileceği haberler gördük, birlikte okuduk. E, bu bağlamda eğer petrol fiyatının elli dört seksen sekiz üzerinde kaldığını, e, kalmaya devam ettiğini söyleyecek olursak e, veya bu seviye üzerinde kalmaya devam edecek olursa yukarı yönlü hareketin destekleneceğini öngörebiliriz. Zaten e, ciddi bir hacimli mumla haftayı kapattığını görebiliyoruz. elli altı kırk beş ve elli yedi yirmi bir önümüzdeki ilk iki direnç seviyesi olarak görünüyor. elli dört seksen sekizin altında bir hareket ve yatay destek hattının da altında bir satış baskısı gerçekleşecek olursa tabii ki ilk olarak bizim elli üç doksan iki bölgesini takip etmemiz gerekecektir. Bundan sonraki seviyemiz, bölgemiz ise elli iki kırk altı ve elli iki otuz önemli destek bölgesi olarak bizi bekliyor olacaktır. Ee, ama bu bölgenin altında bir hareket olmayacak olur. Yukarı yönlü hareketin devam etmesi durumunda ise tabii ki elli altı kırk beş ve ardından elli yedi yirmi biri takip edebiliriz.
Önemli endekslere şöyle bir göz atalım. Hem S P beş yüz hem Nasdaq hem de Dow Jones'ta aslında bizim beklentilerimiz de yine daha önceki yayınlarımızda da hatırlayacağınız üzere hem günlük hem dört saatlik grafiklerden takip ediyorduk. Ve S P beş yüz'e şöyle bir bakacak olursak üç bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesi ve yatay desteğin üzerinde kaldığı sürece tekrar yönümüzün yukarı yönlü devam edebileceğini ve üç bin sekiz yüz yirmi bu bölgenin de üstünde üç bin dokuz yüz iki seviyesi alış yönlü olarak hedeflenebilecek seviyeler diye dile getirmiştik. Şu an itibariyle gördüğümüz kadarıyla e, bu üçüncü haftaya giriyoruz bu şekilde. E, öngörümüzde ve analizimizde herhangi bir bozulma veya değişiklik olmadığı gibi e, bahsettiğimiz ve beklediğimiz seviyelerin geldiğini de şu an için görebiliyoruz. üç bin sekiz yüz yirmi üzerinde hareketin devam etmesiyle üç bin dokuz yüz ikiyi takip ediyor olacağız. Buradaki öngörümüz artık yine ne zaman bozulacaktır? üç bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesi altında bir günlük kapanış gerçekleşmesi durumunda hem çizimimizi hem de teknik olarak beklediğimiz seviyelerimizi güncellememiz gerekecek. Şimdi S P beş yüzün ardından bir Nasdaq bakalım. Nasdaq'ta beklentilerimiz ne durumda? Bir günlük grafikten bakalım şu an için. Evet, günlük grafikte de aslında hem öngörümüz hem de çizimlerimiz geçerliliğini koruyor. Yatay destek hattından sürekli destek alarak yükseliş hareketine devam eden önemli endeksin on üç bin sıfır kırk beş üzerinde ciddi bir kapanış yaptığını görebiliyoruz. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece de alımların aslında hızlanarak on üç bin beş yüz seksen ikiye kadar varabileceğini e, öngörebiliriz. Bir de dört saatlik grafikten inceleyecek olursak, şimdi dört saatlik grafikte buradaki çizimlerimiz de hala aslında mevcut vaziyette duruyor. Bunları artık kaldırabiliriz. Gerçekleşmiş olan seviyelerimiz. dört saatlik daha orta vade grafiğe bakacak olursak on iki bin dokuz yüz kırk sekiz bölgesi üzerinde kaldığı sürece yükseliş yönlü hareketin bu bölgelerden de olsa devam edebileceğini öngörebiliriz. Bunun dışında zaten dört saatlik beklentilerimiz gerçekleşmiş görünüyor. Şimdi elimizde sadece günlük olarak beklediğimiz on üç bin beş yüz seksen iki seviyesi kalmış gibi duruyor. Burada beklentimiz ne olabilir? Fiyat hareketinin devamında yükselişini devam ettirmesi, herhangi bir düzeltme yapmadan veya yeni bir düzeltme hareketi gelecek olursa mutlaka ve mutlaka on iki bin dokuz yüz kırk sekiz bölgesini takip etmemiz gerekecektir. Bu bölgede tekrar alım hareketi gerçekleşmesi muhtemel olacak. Fakat tam tersi durum için ise bölge altında dört saat bir kapanış olması durumunda tabii ki on iki bin altı yüz yetmiş bire kadar, hatta daha önünde daha da önemli bir seviyemiz var. on iki bin sekiz yüz test edilecektir. Bölgenin de altında kalmaya devam etmesiyle birlikte on iki bin altı yüz yetmiş birlere kadar bir geri çekilme söz konusu olacaktır. Dediğimiz gibi şu an için trend yönümüz yukarı ve alımların hacimli olduğunu görüyoruz.
Bu şekilde devam etmesi durumunda nihai hedefimiz günlükte on üç bin beş yüz seksen iki olarak tekrar dile getirebiliriz. Bir de Dow Jones'u kontrol edelim. Şimdi Dow Jones'u da hem dört saatlik hem de günlük grafik